Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle O sesinin yazılışını öğreneceğiz. Şimdi sizlerle büyük O sesinin nasıl yazıldığına bakalım. O, O, O. Büyük O sesinin hangi çizgiler arasında yazıldığını dikkatle izleyelim. Büyük O sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada büyük O sesini yazabilirsiniz. Şimdi sizlerle küçük O sesinin nasıl yazıldığına bakalım. O, O, O. Küçük O sesinin hangi çizgiler arasında yazıldığını dikkatle izleyelim. Küçük O sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada küçük O sesini yazabilirsiniz. Bugün sizlerle büyük O sesinin ve küçük O sesinin yazılışını öğrendik. Hoşça kalın.